Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi önümüzdeki eğitim yılının ders muafiyeti ile ilgili arkadaşlar resmi sitesinden duyuru yayınladı. Hemen şöyle detayına bakalım. Hangi tarihler arasında yapılacak buna da bakacağız. Şuradaki derslerden muafiyet işlemi var arkadaşlar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1 ve 2 dersi, Türk Dili 1 ve 2 dersi, Yabancı Dil 1 ve 2 dersinden sadece muaf olabiliyorsunuz. Bu 6 tane dersten muaf oluyorsunuz. Bu derslerin her birinden ikişer tane var. Bu dersler için muafiyet başvuruları kayıt tarihleri arasında öğrenci sisteminizden yapılacak arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesinden ne zaman kayıt yaptırdıysanız ikinci üniversite olarak olabilir, YKS ile olabilir veya YKS ek yerleştirme ile olabilir. Önümüzdeki eğitim yılı için hangi kayıt türüyle kayıt yaptırmış olursanız olun, YKS kayıt, ek yerleştirme kayıt, sınavsız ikinci üniversite kayıt tarihlerinin en son tamamlanan kayıt türünün son gününe kadar diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle en son bu kayıt türlerinden hangisi tamamlanıyor? YKS kayıt mı? YKS ek yerleştirme mi yoksa sınavsız ikinci üniversite kaydı mı en son tamamlanıyor? Şuradan takvimden hemen bakalım. En son hangisi tamamlanıyorsa bu kayıt türlerinin en son tamamlanan kayıt türünün son gününe kadar muafiyet işlemi yapabiliyorsunuz. Kayıt tarihleri şurada arkadaşlar. İkinci üniversite kayıtları en son sona eriyor. 18 Ekim'de sona eriyor. 18 Ekim 2024 Cuma günü sona eriyor. Yani ikinci üniversite kayıt tarihinin son gününe kadar muafiyet başvurusu yapabiliyorsunuz. 18 Ekim'e kadar muafiyet başvurusu yapılabiliyor. Peki kimler başvuru yapabilir? Kimler ders muafiyeti başvurusunda bulunabilir? Başka üniversitelerde başardıysanız bu dersleri sadece bunlardan muafiyet başvurusunda bulunabiliyorsunuz. Başka derslerden bulunamıyorsunuz. Bunların tamamını başardıysanız arkadaşlar, diyelim ki üniversite mezunusunuz. İkinci üniversite olarak Anadolu Üniversitesi'ne kayıt yaptırdınız. Yani E-Devlet'te üniversite mezun bilginiz varsa, üniversite mezunuysanız, üniversite mezunu olarak Anadolu Üniversitesi'ne kayıt yaptırdıysanız muafiyet işlemleriniz otomatik olarak yapılacak. Herhangi bir muafiyet başvurusu yapmanıza gerek yok. Ancak başka üniversitede öğrenciyseniz arkadaşlar ve bu derslerden bazılarını veya tamamını olabilir, başka üniversitede başardıysanız muafiyet başvurusu yapmanız gerekir. Anadolu Üniversitesi'nde ikinci üniversite olarak veya YKS olarak kayıt yaptınız 2024-2025 eğitim yılı için. Bu derslerden bazılarını veya tamamını başka üniversitede de başarmıştınız. Üniversite mezunu değilsiniz ancak bu dersleri başka üniversitelerde başardınız. Başardığınız dersler için muafiyet başvurusunda bulunabilirsiniz. Başvuru yapacak olan öğrenciler tam da bu öğrenciler.
Durumunuz bu şekilde ise başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten üniversite mezunuysanız başvuru yapmanıza gerek yok. Üniversite mezunu olanların muafiyet işlemi otomatik olarak üniversite tarafından yapılıyor. Mezun değilseniz ve başka üniversitede öğrenciyseniz, bu dersleri de başka üniversitede başardıysanız o zaman muafiyet başvurusu yapmanız gerekir. 18 Ekim'e kadar başvuru yapıyorsunuz. Şuradan başvuru yapıyorsunuz. Öğrenci sayfanızdan yapıyorsunuz yani. Diyelim ki ikinci üniversite kaydı yapıyorsunuz Anadolu Üniversitesi'nde. Kaydınızı yaptınız. Kaydınızı yaptıktan sonra burada sizin öğrenci sayfanız oluşmuş olacak. Şu derslerden başka üniversitelerde başardığınız dersler varsa muafiyet başvurusunda bulunacaksınız. 18 Ekim'e kadar muafiyet başvurusunda bulunacaksınız arkadaşlar. Yüklemeniz gereken bazı belgeler olacak. Muafiyet başvurusu için transkript belgesi alacaksınız E-Devlet'ten. E-Devlet sisteminizden transkriptinizi aldıktan sonra arkadaşlar muafiyet başvurusu yaparken o belgeyi yükleyeceksiniz. Muafiyet başvurunuzu bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte zaten bu konuyla ilgili başvurular başladığında, muafiyet başvuruları başladığında bir tane örneğini yaparız. Kanalımıza yükleriz. Burada çok uzun bilgiler var. Videomuz içerisinde zaten buradaki bilgileri özetlemiş olduk. Buradaki diğer açıklamaları da az sonra sesle okutacağım. Sizler de dinleyebilirsiniz. Ancak özetini biz zaten az önce anlattık. Ders muafiyeti başvurunuzu arkadaşlar kaydınızı yaptıktan sonra buradan yapacaksınız. Öncelikle Anadolu Üniversitesi'ne kaydınızı yapacaksınız. Daha sonra bu sayfaya gelerek buradan muafiyet başvurusu yapacaksanız yapacaksınız. İkinci üniversite kayıtları başladığında burada muafiyet başvurusu kısmı da açılmış olacak. Muafiyet başvurusu kısmı açıldığında arkadaşlar burada uygulamalı videosunu yaparız. Başvuru adımlarını gösteririz. Eski videomuz da var arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız linkini. Oradan şimdiden izleyebilirsiniz. Videomuzun açıklamalar kısmındaki linkten geçen seneki hazırlamış olduğumuz ders muafiyeti başvurusu videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi buradaki açıklamaları okutacağım arkadaşlar. Sizler de dinleyebilirsiniz. Ancak az önce söylediğim gibi biz zaten özetini yaptık. Videomuz içerisinde devamını yine dinleyebilirsiniz.
2024-2025 öğretim yılında YKS kayıt, YKS ek yerleştirme ve 2. üniversite kapsamında kayıt yaptıran öğrenciler için muafiyet duyurusu. Açıköğretim, İktisat ve İşletme Fakültelerine 2024-2025 öğretim yılında kayıt yaptıran öğrencilerin Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi I2, Türk Dili I2, Yabancı Dili I2 dersleri için muafiyet başvuruları, kayıt tarihleri arasında AOF, Anadolu, edu.tr adresi öğrenci otomasyonu bağlantısı öğrenci bilgi sistemi sayfası üzerinden yapılacaktır.
Muafiyet işlemi, sadece bir kez olmak üzere kayıt tarihleri arasında yapılmakta olup ilan edilen tarihlerden sonraki muafiyet talepleri kabul edilmeyecektir. YE, devlet üzerinde mezun bilgisi bulunan adayların kayıt yaptıracağı programdaki Yükseköğretim Kurulu zorunlu derslerin muafiyeti sistem tarafından yapılacaktır. Bu dersler öğrenci otomasyonunda işaretli olarak gösterilecek olup bu derslerden muafiyet istemeyenler istemediği dersin işaretini, seçimini kaldırılabilecektir. Bu işlem ilgili muafiyet başvuru tarihinin son gününe kadar yapılabilir. Ki, E-Devlet üzerinde YÖKSİS bilgisi olmayan öğrencilerin ise aşağıdaki şekilde başvuru yapması gerekmektedir. A. Kaydını tamamladıktan sonra E-Devlet üzerinde mezun bilgisini güncelleyen öğrencilerin de öğrenci otomasyonu üzerinden muafiyet başvurusu yapması gerekmektedir. B. E-Devlet üzerinde mezun bilgisi bulunmayan öğrenciler, öğrenim bilgisiyle ilgili alanları kendileri doldurup gerekli belgesini, diploma, mezuniyet belgesi, yükleyerek muafiyet talebinde bulunabilirler. C. E-Devlet üzerinde mezun bilgisi dışında bir öğrenim bilgisi bulunan öğrenciler, kayıtlı, kayıt sildirmiş ve lisanstan ön lisans diploması almış ise onaylı Türkçe not durum belgesini yükleyerek muafiyet başvurusunda bulunabilirler. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi'ne kayıt yaptıran öğrenciler sadece ilgili kayıt tarihleri arasında Öğrenci Bilgi Sistemi sayfasından Öğrenci Otomasyonu, muafiyet başvurusunda bulunabilecektir. Muafiyet başvurusu, sadece bir kez olmak üzere kayıt tarihleri arasında Öğrenci Bilgi Sistemi sayfası üzerinden yapılmakta olup ilan edilen tarihlerden sonraki muafiyet talepleri kabul edilmeyecektir. Kayıt tarihleri www.anadolu.edu.tr/açıköğretim adresi akademik takvim bağlantısında yer almaktadır. YKS kayıt, YKS ek yerleştirme ve sınavsız ikinci üniversite kayıt türlerinden en son tamamlanan kaydın son gününe kadar öğrenciler, farklı kayıt türünde kayıt yaptırmış olsa dahi, muafiyet talebinde bulunabilirler. Belge yükleyecek öğrenciler için uyarılar. Muafiyet talebi için uygun olmayan, örnektir yazan, mühür imza, ek imza, karekod, barkod vb olmayan veya doğrulanamayan ya da Türkçe olmayan belge yükleyen öğrencilerin yüklediği belgesi onaylanmaz. Bu durumdaki öğrencilerin daha sonra ilan edilecek muafiyet itiraz tarihleri arasında Türkçe onaylı belge yüklemesi gerekir. Muafiyet talebi için belge yüklenmesi, muafiyet talep edilen tüm Yükseköğretim Kurulu zorunlu derslerden muafiyet işlemi yapılacağı anlama gelmez. Belgesi yüklenmiş öğrencinin dersleri ve belgesi incelenerek talebi değerlendirilir. Muafiyet işlemi yapılan dersler, öğrenci bilgi sisteminde ve not durum belgesinde, transkript, muharf notuyla gösterilir.
E-Devlet üzerinde YÖKSİS mezun bilgisi bulunmayıp öğrenim durumu alanını kendileri doldurarak mezun bilgisini beyan eden öğrencilerin, muafiyet başvuru paneline mezuniyet belgesini yüklemesi gerekir. Bir yükseköğretim programından mezun öğrenciler, yukarıda adı geçen derslerin tümünden kayıtlı, kaydı silinmiş, lisans programından kaydını sildirerek ön lisans diploması alan öğrenciler, yukarıda adı geçen alıp başarılı olduğu, son harf notu CC ve üzeri olan ya da MU, YT olan derslerden muafiyet talebinde bulunabilir. Daha önce Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi'nde kaydı bulunan ve bu kaydındaki bilgilerine göre muafiyet talep eden öğrencilerin de yukarıdaki açıklamalar doğrultusunda başvurularını gerçekleştirmeleri gerekmektedir. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim, İktisat ve İşletme Fakültelerinde ÖSYM numarası ile kaydı bulunan, TC kimlik numarası bulunmayan öğrencilerin muafiyet işlemleri için belirtilen tarihler arasında muafiyet başvurusu yapmadan önce öğrenci numarasını güncelletmesi gerekmektedir. Uyarı, 2024-2025 öğretim yılında kayıt yaptırmasına rağmen kayıt tarihleri arasında öğrenci bilgi sistemi sayfasından herhangi bir muafiyet başvurusunda bulunmayan öğrenciler, fakültemize kayıt yaptırmadan önce E-Devlet üzerinde YÖKSİS mezun bilgisi bulunanlar hariç, 2024-2025 öğretim yılı için ilan edilecek muafiyet itiraz tarihleri arasında başvuruda bulunamayacaktır. Bu nedenle, muafiyet talebinde bulunacak öğrencilerin mutlaka muafiyet başvuru tarihleri arasında, öğrenci bilgi sistemi sayfası üzerinden muafiyet başvurusunu eksiksiz tamamlamaları gerekmektedir. Muafiyet itiraz işlemleri, muafiyet başvurusunda bulunan öğrencilerden talebi kabul edilmeyen dersleri, belgeleri için yapılacak olup itiraz işlemleri ile ilgili duyuru, muafiyet kontrolleri tamamlandıktan sonra Anadolu, edu.tr açıköğretim adresinde ayrıca yayımlanacaktır. Açıklamalar. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 2, Türk Dili 2 ve Yabancı Dil 2, İngilizce, Almanca ve Fransızca dersleri için muafiyet başvuruları, öğrenci otomasyonu üzerinden yapılır. Muafiyet talebinde bulunacak tüm öğrencilerin, fakültemize kayıt yaptırmadan önce E-Devlet üzerinde YÖKSİS mezun bilgisi bulunanlar hariç, öğrenci bilgi sistemi sayfasında yer alan muafiyet ile ilgili adımları eksiksiz tamamlanması gerekmektedir. Muafiyet işlemleri için başvurusunu tamamlamayan veya muafiyet başvurusundaki işlemleri eksik yerine getiren öğrencilerin muafiyet başvurusu kabul edilmeyecektir. E-Devlet üzerinde bir yükseköğretim programına ait kaydı bulunmayan ve veya sadece lise mezuniyeti bulunan öğrenciler, muafiyet başvurusunda bulunamaz. Ancak bir yükseköğretim programından mezun olan ya da yukarıda adı geçen dersleri alıp başaran öğrenciler, muafiyet başvurusunda bulunabilir.
Muafiyet başvurusunda bulunacak öğrenciler, Öğrenci Bilgi Sistemi sayfası muafiyet başvuru panelinde listelenen yukarıda adı geçen tüm derslerden muafiyet talep edebilecektir. Muafiyet talebinde bulunmak isteyen öğrencilerin muafiyet başvuru panelinde gösterilen dersleri işaretlemesi gerekmektedir. İşaretleme yapılmayan ya da başarılı olunmayan dersler için yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Ayrıca muafiyet işlemi gerçekleştirilen dersler için muafiyet iptali yapılmaz. Öğrenci Bilgi Sistemi sayfasında muafiyet başvurusunu tamamladıktan sonra muafiyet işlemleri için gerekli belgelerin ilan edilen kayıt tarihleri arasında öğrenciler tarafından sisteme yüklenmesi gerekmektedir. Açıköğretim Fakültesi büroları tarafından belge yüklemesi, muafiyet başvurusu yapılması gibi işlemler yapılmayacaktır. Muafiyet başvurusundaki tüm işlemlerden öğrenci sorumludur. Birden fazla yükseköğretim programından kayıtlı, kayıt sildirmiş, lisanstan ön lisans diploması almış, muafiyet talep edecek öğrencilerin ya da birden fazla belge yükleyecek öğrencilerin aynı PDF dosyası içinde peş peşe olacak şekilde belgelerini tek bir dosyada 1 MB'ı MB aşmayacak şekilde yüklemesi gerekmektedir. Cezaevinde olan öğrenciler, kayıtları tamamlandıktan sonra cezaevi eğitim görevlisi aracılığıyla Öğrenci Bilgi Sistemi sayfası üzerinden kayıt tarihleri arasında muafiyet başvurusunda bulunabilir. Öğrenci Bilgi Sistemi sayfası muafiyet başvuru paneli dışındaki kanallardan, ASDestek, e-posta, posta, kargo vb yapılan başvurular kabul edilmez. Öğrencilerin muafiyet işlemleri için gerekli belgeler ile ilgili aşağıdaki açıklamalara dikkat etmesi gerekmektedir. A. E-Devlet üzerinden alınan mezuniyet belgesi ve not durum belgesi, transkript kabul edilmektedir. B. Elektronik imzalı belgeler, karekodlu belgeler, doğrulanması halinde kabul edilmektedir. C. Hologramlı belgeler kabul edilmektedir. D. Yabancı dil hazırlık sınıfını okuyan öğrencilerin hazırlık sınıfı başarı Türkçe belgeleri, yazıları kabul edilmektedir. E. Mezuniyet durumunu gösteren ilgili makama, belgesi ile başvuran mezun öğrencilerin bu belgeleri, geçici mezuniyet belgesi olarak kabul edilmektedir. F. Yurt dışındaki yükseköğretim programlarından mezun olan öğrencilerin muafiyet işlemleri, Türkçe çevirisi yapılmış onaylı mezuniyet belgesi, denklik belgesi ve Türkçe onaylı not durum belgesi ile yapılır. G. Mezun öğrencilerin not durum belgesi ile başvurması halinde sadece başarılı derslere muafiyet işlemi yapılacaktır. Not durum belgesi, mezuniyet belgesi olarak kabul edilmemektedir.
H1 Yükseköğretim Programı tarafından aslı gibidir onaylı belgeler kabul edilmektedir. Ancak iş yeri ve diğer kurumlardan onaylı belgeler kabul edilmemektedir. İ. Yabancı dildeki belgeler kabul edilmemektedir. Muafiyet başvurularında yabancı dildeki belgelerin kurum, noter onaylı Türkçe çevirileri kabul edilmektedir. C. Öğrencilerin, gerekli belgelerden birini daha önce Açıköğretim Fakültesi kayıtlarında, muafiyet işlemlerinde vermiş olsa dahi muafiyet başvurusunun tamamlanması için gerekli belgesini sisteme yüklemesi gerekmektedir. 11. Not durum belgesi ile başvuruda bulunan öğrencilerin muafiyet başvurusu aşağıdaki açıklamalara göre değerlendirilir. Not durum belgesi hangi üniversite, üniversitelere ait ise başvuruda o üniversite, üniversiteler seçilmiş olmalıdır. Bir dersten alınan en son not geçerlidir. Muafiyet başvurusunda seçilen dersler için muafiyet değerlendirilmesi yapılacaktır. Muafiyet işlemleri yapılırken not durum belgesindeki genel not ortalamasına bakılmaz. Muafiyet için yüklenen not durum belgesinde farklı bir yabancı dil dersi yer alıyorsa, yüklenen belgelerdeki bilgilere göre muafiyet talebi değerlendirilir. 12. Fakültemizde ilk kez alınan bir derse yapılan muafiyet işlemi, genel not ortalamasını etkilemez. 13. Muafiyet sonuçları, muafiyet başvuruları bittikten sonra 45 iş günü içinde www.anadolu.edu.tr/açıköğretim sayfasında, duyurular kısmında açıklanacaktır. 14. 2024-2025 öğretim yılında kayıt yaptıran öğrencilerin muafiyet sonuçları açıklandıktan sonra muafiyet itiraz işlemleri ile ilgili duyuru, web sayfasında ilan edilecektir. Kayıt tarihleri arasında Öğrenci Bilgi Sistemi sayfası muafiyet başvuru panelinde muafiyet talebi kabul edilmeyen belgeler, dersler için muafiyet başvurusu yapılamaz. Bu durumdaki öğrencilerin daha sonra ilan edilecek muafiyet itiraz tarihleri arasında reddedilen belgesi, dersi için itirazda bulunması gerekir. Öğrenci Bilgi Sistemi sayfasında yaptığı muafiyet başvurusunda belgesi reddedilen öğrenciler, uygun belgeyi muafiyet itiraz tarihleri arasında yükleyebilir. Talep ettiği dersin muafiyeti reddedilen öğrenci, bu ders için muafiyet itiraz tarihleri arasında itirazda bulunabilir. Muafiyet talep edebileceği tüm derslerin tamamını işaretleyerek başvuruyu tamamlayan öğrenci, muafiyet başvuru tarihleri arasında başvurusunu güncelleyemez. Talebinin reddedilmesi durumunda itiraz tarihleri arasında itirazda bulunabilir. Muafiyet talep edebileceği derslerden en az birini işaretlemeyen öğrenci, muafiyet tarihleri arasında işaretlemediği ders için tekrar muafiyet başvuru paneline girerek muafiyet talebinde bulunabilir.
Muafiyeti onaylanan öğrenci ya da tüm derslerinden talepte bulunup başvurusunu tamamlayan öğrenci, daha önce işaretlemiş olduğu derslerin muafiyet iptal talebinde bulunamaz. Bu nedenle, muafiyet başvurusunda bulunacak öğrencilerin eksiksiz bir şekilde işlem yaptıktan sonra başvurularını tamamlamaları gerekmektedir. 15. Mühürsüz, imzasız, onaysız VB belgeler kabul edilmemektedir. 16. Eksik belge ya da taahhüt ile başvuru alınmamaktadır. 17. Bazı üniversitelerin not durum belgelerinde bir dersin ismi sadece, örneğin Türk Dili olarak yer almaktadır. Not durum belgesinde bu dersin yıllık olduğuna, bir yıl boyunca alındığına dair bir açıklama varsa, hem Türk Dili hem Türk Dili 2 derslerine muafiyet işlemi yapılmaktadır. Ancak herhangi bir açıklama yoksa, o ders not durum belgesinde hangi dönemde yer alıyorsa fakültemizde o döneme karşılık gelen derse muafiyet işlemi yapılmaktadır. Not durum belgesinde güz ve bahar dönemleri ile ilgili bir açıklama yoksa, tek dönemler güz dönemi, çift dönemler bahar dönemi olarak kabul edilmektedir. Bu nedenle yıllık sistemde alınan bir dersten muafiyet talep eden öğrencilerin mutlaka o dersi yıllık sistemde aldığını belgelendiren bir yazı, belge ile başvurması, not durum belgesi ile birlikte peş peşe olacak şekilde aynı PDF dosyası içinde sisteme yüklemesi gerekmektedir. 18. Muafiyet işlemi için yüklenen belgedeki bilgilerin doğruluğundan öğrenci sorumludur. Yüklenen belgenin incelenmesi sonucunda muafiyet işleminde değişiklik yapılabilir ya da muafiyet işlemi iptal edilebilir. 19. Dikey geçiş, sağlık lisans tamamlama kapsamında kayıt yaptıran öğrenciler, yukarıda adı geçen derslerden muaf tutulur. Bu öğrencilerin muafiyet için başvurmasına gerek yoktur. 20. Yatay geçiş kapsamında kayıt yaptıran öğrencilerin kayıt yaptırdığı programlar arasında ders intibakları dışında muafiyet talepleri kabul edilmez. Muafiyet işlemleri ile ilgili detaylı açıklamalar Anadolu Üniversitesi'ni Açıköğretim, İktisat ve İşletme Fakülteleri ders transferiz ve muafiyet esaslarında yer almakta olup muafiyet başvurusunda bulunacak öğrenci, yukarıdaki açıklamaları ve ilgili esasları okumuş ve kabul etmiş sayılır. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sisteminde dönemlik sistemde başarılı oldukları dersler için mezun olmamak kaydı ile muafiyet talebinde bulunacak öğrencilerin başvuru işlemleri ile ilgili açıklamaları görüntülemek için tıklayınız. Muafiyet ile ilgili ayrıntılı bilgiye www.anadolu.edu.tr/açıköğretim adresinden ulaşabilir, tüm sorularınız ve cevapları için asdestek, anadolu.edu.tr bağlantısından yararlanabilirsiniz.